Musluklarımızdan akan su. Hiç düşündünüz mü? Su musluğumuza gelene kadar hangi aşamalardan geçiyor? Bu zorlu yolculuk büyük emek ister. Yağmurlarla yeryüzüne düşen su, yeraltı ve yüzeysel sulara ulaştıktan sonra sularımızı çekeceğimiz birincil kaynaklarımızı oluşturuyor. Kaynaklarımızdan çektiğimiz su, içme suyu arıtma tesislerinden depolara, su altyapı şebekelerine, binalara ve çeşmelerimize ulaşan uzun bir yol kat ediyor. Bu uzun yolculuk neticesinde evimize kadar gelen suyu kullanmanın konforunu yaşıyoruz. Peki bizler bu konforu yaşarken su temini sağlayan belediyelerimizin üstlendiği yükün ve sorumluluğun ne kadar ağır olduğunu biliyor muyuz? Ülkemizde yaklaşık 150 bin kilometre su şebekesi bulunuyor. İçme suyu altyapımızla dünyanın çevresini neredeyse 5 kere dolaşabiliriz. Bu devasa su ağını yönetmek oldukça uzmanlık isteyen ve halk sağlığını doğrudan etkileyen bir faaliyet. Buzdağının görünmeyen yüzünün farkına varmalıyız. 2021'de kaynaklarımızdan çektiğimiz suyun %33,5'ini kaybettik. Ancak %75'e varan oranlarda su kaybı olan yerleşimlerin olduğunu görüyoruz. Bugün su kayıplarında ülke ortalamamız %25 olsaydı, Ankara'nın 2 yıllık içme suyu ihtiyacı kadar suyumuzu korumuş olacaktık. Peki içme suyu sistemlerindeki su kayıpları ne ifade ediyor? İçme suyu altyapılarındaki boru ve diğer bağlantı parçalarında meydana gelen kırılmalar ve çatlaklar veya yanlış bağlantılar sonucunda sistemde gerçekleşen kaçaklar nedeniyle çekilen suyun kullanıcılara ulaştırılamaması veya sayaç ve okuma hatalarıyla izinsiz tüketim dolayısıyla kaynaktan çekilen suyun kullanılmasına rağmen kaydının tutulamamasına su kaybı denir. Ulusal mevzuat gereği bütün belediyelerimizin içme suyu altyapılarındaki su kayıp oranlarını %25 seviyesi altına indirmeleri hedeflenmektedir. İçme suyu sistemlerindeki su kayıplarıyla etkin mücadele için neler yapılabilir? Coğrafi bilgi sisteminin kurulması, SCADA sistemlerinin uygulanması, kurumsal deneyim ve kapasitenin geliştirilmesi, hidrolik modelleme çalışmaları, bölgesel ölçüm alanlarının oluşturulması, basınç yönetim alanlarının oluşturulması, altyapı rehabilitasyonuna ilişkin ihtiyaçların belirlenmesi, idari kayıpların azaltılması için entegre abone sayaç yönetiminin ve kayıt dışı bağlantı kontrolünün gerçekleştirilmesi, sızıntı tespit ve onarım faaliyetlerinin yürütülmesi ve arıza yönetim sisteminin kurulması, performansın izlenmesi ve hedeflerin tanımlanması, su tasarrufuna ilişkin kamuoyu bilinçlendirme çalışmalarının yürütülmesi ve fiyatlandırma ve tarifelerin belirlenmesine ilişkin çalışmalar su kayıplarıyla mücadelenin temelini oluşturmaktadır. Tarım ve Orman Bakanlığı olarak su kayıplarına ilişkin yıllık gelişmeleri takip ederek bakanlığımız veri tabanında kayıt altına alıyoruz. Suda sıfır israf ilkesinden hareketle ilk aşamada su kayıplarımızı mevzuat hedefimiz olan %25 seviyesine, 2040 yılından itibarense uluslararası standartlara göre kabul edilebilir oran olan %10 seviyesine indirmek için belediyelerimizle işbirliği içerisinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Suyu korumak hepimizin görevi. Sen de suyuna sahip çık. Suyumuz kaybolmasın, geleceğimiz yok olmasın. Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdürlüğü.